Ligde Kayserispor engelini aşarak zirve takibini sürdüren Galatasaray'da gözler Türkiye Kupası'na çevrildi. Ümraniyespor'la oynanacak maç öncesi sarı kırmızılı ekibe yıldız futbolcudan müjdeli haber geldi. Kayserispor engelini zor da olsa aşan Galatasaray gözünü Ziraat Türkiye Kupası'na çevirdi. Yarın Ümraniyespor'la kozlarını paylaşacak olan Galatasaray'da yıldız oyuncu haftalar sonra forma giyecek. Kadroya alınmayacaklar. Lig yarışında kadrosunu en efektif şekilde kullanmak isteyen Aslan'ın hocası Okan Buruk, Ümraniye ile oynanacak kupa mücadelesinde Aslar'ın büyük bölümünü dinlendirmeyi düşünüyor. Başta Muslera, Abdülkerim, Boey, Barış Alper Yılmaz ve Torreira olmak üzere düzenli forma giyen oyuncuların bir kısmının kupada ya yedek soyunacağı ya da kadroya alınmayacağı bildirildi. Sanchez Modesi. Galatasaray'da eksikler birer birer kadroya geri dönüyor. Bunlardan biri de Davinson Sanchez. Kolombiyalı stoper, dünkü idmanda takımla birlikte çalıştı. Okan Buruk, Güney Amerikalı savunmacı Ligde Trabzonspor'la oynanacak dev maça hazırlıyor. Sanchez'in kupadaki Ümraniye sınavında ise süre alması beklenmiyor.